Rezzan! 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 Ah! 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 Ah!
Aa, ah! Anne! Anne ne oldu sana? Anne! Anne! Anne!
Abi? Abi annem nasıl?
Neredesin sen? Saatlerdir burada ömür çürütüyoruz. Kötü düşmüş. Neyse ki kafasını falan vurmamış.
Ben çarşıdaydım. Tansiyonu düşmüş zavallının. İlaçlarını ararken gözü kararmış işte.
Evet canım. Saatlerce orada acı çekmiş işte. Allah'ın cezası evinde bir insan evladı yok ki.
Vallahi kırk yılın bir başı pazara gittim. E ben de çıkmasam kim alışveriş yapacak? Malum herkes işinde gücünde.
Doktor bey aileden birini istiyor. Ay, İnşallah kötü bir şey yoktur.
Umrunda mı sanki?
Tabii umurumda Rezzan abla, o benim annem.
Annen yatalak olsa bakacak olan kim? Zavallı Rezzan. Nasıl olsa sen kaçacak bir delik bulursun.
Abi?
Omurgası zedelenmiş.
Yani?
Bir daha yürüyemeyecek.
Of, çok yorgunum. Bütün gün evi temizledim. Bir de üstüne üstlük anneni yıkadım. Hamit, diyorum ki annen için bir bakıcı alsak. Hem ev işlerine de bakar ha, ne dersin?
Hangi parayla alacağız? Ha? Zaten hastane masrafları belimizi büktü.
Annenle konuşsan.
Niçin?
Canım şu ev işi. Buraya bir müteahhite versek.
Kabul etmez ki.
Ama sen ısrar edersen.
Kaç kere söyledim. İstemiyor işte. Daha fazla üzerine gidemem.
Ama olan bana oluyor. Kardeşim bile elini hiçbir şeye sürmüyor. Sabah git akşam gel. Nasıl olsa bu evde bir amele var ya. Gezip tozsun hanımefendi.
Anneciğim, ilaçlarını getirdim.
Sağ ol kızım.
Gel bakalım. Çamaşırlarını yıkadım astım. Yarın sabah Rezan abla toplar, temizlerini giyersin.
Sağ ol kızım. Allah razı olsun. Size de yük oldum.
Hiç yük olur musun? Sen bizim annemizsin.
Yaşlılık çok zor kızım.
Hele yanında hastalıkta oldu mu çok zor. Senin yaşındayken her şey öyle toz pembeydi ki. Hayata aynı senin gibi iyimser bakıyordum. Ama şimdi bir daha toparlanamayacağımı çok iyi biliyorum. Ama içim rahat. Oğlum helal süt emmiş bir kızla evlendi. Sen okuyorsun. İleride düzgün biriyle evlenirsin, işin gücün olur. Benim gibi perişan olmazsın. Ah. Hmm. Hmm.
Rezan abla çamaşırları toplarsın, odaya astım.
Emrin olur hanımefendi. Başka bir isteğin? Odanı da toplayayım bari.
Sağ ol, ben topladım zaten.
Allah'ım ya Allah'ım yeter be yeter. Benim de canım var ya.
Annenin durumu nasıl?
Nasıl olsun aynı. Onun için çok üzülüyorum. Keşke elimden bir şey gelse. Okul da bitiyor, artık evleniriz diyordum ama her şey o kadar ani oldu ki.
Hı hı. Boş ver. Sen canını sıkma. Biraz daha bekleyebiliriz. Hem evlenince anneni de alırız yanımıza. Hep gözünün önünde olur böylece.
Öyle iyisin ki.
Oh be. Bunu almıştım vallahi. Biraz nefes aldım. Vallahi ev değil sanki hapishane. Herkes alıp başını gidiyor.
E kızı yardım etmiyor mu?
Aman bırak o hayırsızı. Aklı fikri kaytarmakta. Bulmuş benim gibi bir ahmak birini. Her şeyi üstüme yıkıyor.
Ama böyle olmaz ki, söyle kocana.
<laughs> Buldun adamını sen de. Bizimkisi daha anasıyla konuşup evi sattırmaktan aciz. Hadi gel, çarşıda indirim varmış kız. Bir bakalım.
Almadıktan sonra niye bakayım?
Ben bu sabah bizimkinin cebinden biraz tırtıkladım. İdare ederiz gel.
Aa, bu sizin kız değil mi ayol?
Aa, vallahi o. Bak şu terbiyesize kız. Okul diye çıkıyor meğer sokaklarda heriflerle sürtüyormuş.
Aya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.